Evet arkadaşlar, şu an toplu taşımadan indik.
Aa, dur çevreyi çek bak. Aşağıya bisiklet var. Bisiklet.
Kanka yani o gelen insanlara gerek yok.
Aynen.
Arkadaşlar ne yapacağız şimdi?
Şimdi öne doğru gidiyoruz.
Aynen.
Tamam Eren yürü yürü.
Alalım.
Abi ben sizi çekeceğim. Neyse. Şu an Ayşegül'le birlikte yürüyoruz.
Ben beni çekmesin diye buraya geldim.
Önlere gidelim hemen.
Tamam.
Evet, doğru aynen.
Oo, burada kocaman bir Eslem varmış. Arkadaşlar bayağı bir kalabalıktı. Gerçekten nefes alamadık.
YouTuber.
Ama her şeye rağmen ayaktayız ve buradayız. Geldik.
Sana imparator.
Selam. Adana. Şurada motorlular var. Gösteri falan mı yapacaklar acaba? Anlamadım. Kanka İstanbul'da bu kadar yok yani. Evet, sizi çekiyorum. Arkadaşlar. Ben de böyleyim. Bu tuzlu Meltem mi böyle?
İlyas Yalçıntaş mı geldi?
Arkadaşlar şimdilik vlogumu kapatacağım. Yere giderken ki şeyi çekeceğim. Devam ederiz daha sonra.